Evet arkadaşlar merhaba. Bugün G S M iletişimde Xiaomi Mi altı Xiaomi Mi altı ekran değişimi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi Xiaomi Mi altı ekran değişimini yapacağız bugün G S M iletişimde. Evet, gördüğünüz gibi ekran kırık. Ekran kırılmış durumda. Xiaomi Mi altı akıllı cep telefonu ekran değişimi yapacağız bugün. Arkadaşlar bu işlem e, cihaz yirmi dakika makinede durduktan sonra yapılmaktadır. Bu konuda bilginiz olsun. Arka kapağını söktük.
Evet arkadaşlar, şu vida, şu, bir dakika usta ben de göstereyim. Şu vida, e, buradan kameranın önünden söktüğümüz şu vidada mıknatıs yok. Yani e, mıknatıs tutmuyor. Diğer vidaları tutuyor ama bunu tutmuyor. Bunun sebebi de şu arka kameradaki fokus. Fokusun içinde mıknatıs var. E, birbirine temas etmemesi için, e, fokusuna zarar vermemesi için o vida mıknatıs tutmuyor arkadaşlar. Diğer vidalar tutuyor, o tutmuyor. Onun için mutlaka bu vidanın burada yerine takılması gerekiyor. Aksi takdirde kameranın fokusuna zarar verebilirsiniz. Arkadaşlar bakın vidalar e, ebatları farklı. Onun için e, söktüğümüz vidayı yerine takmaya dikkat edelim. Çünkü uzun, kısa, siyah, beyaz, gri, gri renk olarak değişmekte vidaların rengi. Onun için yanlış vidayı e, yanlış yere takmamaya dikkat edelim arkadaşlar.
Şu şekilde telefonun şablonunu düşünün. Bu vida böyle bu şekilde dört tanesi buraya, üç tanesi buraya bu şekilde. Evet, dediğimiz gibi e, fokusun yanındaki, kameranın yanındaki vida rengi gridir. Mıknatıs tutmuyor. Bunun sebebi de fokusun içinde mıknatıs olması. Aksi takdirde fokusa zarar verebilirsiniz. Şu siyah vidayı buraya takarsanız fokusa zarar verebilirsiniz, değil mi usta?
Evet.
Yani.
Burada eski yapıştırıcı var.
Eski yapıştırıcı.
Burada da N F C antena var.
Hı hı. N F C anteni var burada.
Evet, o zaman evet.
Aynı zamanda kablosuz şarj yok, bunda yok değil mi?
Yok yok, kablosuz şarj bu modellerde yoktur.
Hı hı. Anladım. Arkadaşlar bir cihazı tamir ederken her şeyden önce batarya akımını kesmek, cihazın kısa devre yapmasını önlemek arkadaşlar. Bu zil buzzer'ı dediğimiz parça. Aynı zamanda şebeke bağlantıları da mevcut şurada.
Evet.
Hı hı.
Anteni var. Burada titreşme burada.
Şebeke anteni, zil buzzer'ı ve titreşim.
Evet.
Arkadaşlar bu konuda uzman olmayan kişilerin videomuzu izleyerek e, Xiaomi Mi altı akıllı telefon ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Aksi takdirde cihaza çok ciddi zararlar verebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kasanın yapış, şey ekranın yapışacağı yeri çok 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 güzel temizlemek zorundayız. Aksi takdirde e, yeni ekranı taktığımızda kalan ufacık bir cam parçası veya ufacık bir yapış, yapışkan yeni takmış olduğumuz ekranı taktığımız gibi kırabilir. Onun için de e, mutlaka ekranın yapış, yapışacağı yeri kasadan çok güzel temizleyelim arkadaşlar. Bu arada Xiaomi'de Xiaomi'de Türkiye piyasasına baya bir sağlam girmeye başladı. Türkiye'de baya bir bu son zamanlarda bize baya bir Xiaomi ekran değişimi için telefon gelmeye başladı.
Güzel telefon sonuçta. Değil mi usta? Yani güzel telefon.
Evet, kaliteli var.
Bu özellikle
Batarya da çok tutuyor da.
batarya, batarya ömrü de çok uzun.
Evet.
Evet. Batarya ömrü de çok uzun. Fiyatları da uygun ama.
Normal.
Fiyatları da uygun yani. Hani bu özelliklere göre uygun fiyat.
Evet.
Şu Evet, kasanın kenarlarını güzel bir şekilde temizledik, temizliyoruz.
Tamam. Hepsini.
Evet, kasayı güzelce temizledik. Kalan tozlarını mozlarını da çekelim. Bu arada bu da toz çekme makinemiz. Fırça var ucunda. Şöyle güzelce temizliyoruz.
Flexleri yerinden geçirmeye dikkat edin. Arkadaşlar bu videomuz e, abonemiz olan teknisyen arkadaşlar için bilgi amaçlı paylaşılmıştır. Bu konuda uzman olmayan kişilerin videomuzu izleyerek Xiaomi Mi altı akıllı cep telefonu ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Aksi takdirde cihazınızı hiç kullanılamaz hale getirebilirsiniz. Bu konuda dikkat edin arkadaşlar. Bataryanın yerinden oynamaması için çift taraflı bant yapıştırıyoruz.
Buzzer antena ve titreşim parçaları takılı.
Evet evet zil buzzer'ı ve titreşim motorunun müzik sesinin çıktığı yer ve titreşim motorunun bağlı olduğu parça.
Grafik yeri.
Dediğimiz gibi arkadaşlar bu cihazdaki e, en çok dikkat etmeniz gereken şey vidaları doğru yere takmanız. Çünkü üç çeşit vida var burada. Hatta dört çeşit. Onun için doğru vidayı doğru yere taktığımıza emin olalım. Aksi takdirde cihaza ciddi zararlar verebiliriz.
Bu da N F C.
N F C, N F C ve şebeke, flash ve şebeke kablosu.
Fla-, flash ışık var. Evet.
Flash'ın içi tozlu değil değil mi usta?
Yo.
İçi temiz değil mi?
Yo yo bu Wi-Fi, G P S ve Bluetooth antennalar var burada.
Hı hı. Hı hı. Wi-Fi, <clears throat> G P S ve Bluetooth antenleri. Hı.
Evet.
Şunun altında toz yok değil mi?
Yo yo normal.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu son vida, dediğimiz gibi tekrar hatırlatmakta fayda var. Mıknatıs tutmuyor. Bunun sebebi kameranın fokusun içinde mıknatıs var. Aksi takdirde fokusa zarar verir diye bunu mıknatıs tutmayacak şekilde yapmışlar bu vidayı. Son olarak garanti etiketini yapıştırıyoruz.
Arka kapağı yapıştırmak için çift taraflı bant yapıştırdık. Ee, biraz yapışkan süreceğiz. Kapağın yerinden oynamaması için. Evet, cihazın şarjı yok. Şarja taktık şu anda. Evet arkadaşlar, ee, Xiaomi Mi altı ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Cihazın şarjı yok.
Durdu mu, çalışıyor mu usta? O durdu bence. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Xiaomi Mi altı ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak e, mengenelerini de takalım. Arka cam kapağın ve ekranın güzelce yapışması için. Bu arada bunların arasında plastik var. E, plastik olduğu için ekrana herhangi bir zarar vermez. Bu konuda bilginiz olsun. Yine de fazla sıkmamak gerekir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Xiaomi Mi altı ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.